Şunlara cevap verin önce, cevap verin bakın. Sizin adını, millet adına soru soruyorum. Nedir bu kepazelik?
İYİ Parti grubu adına Sayın Turhan Çömez. Buyurun Sayın Çömez.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bugün Sayın Erdoğan emeklilerle ilgili iktidarları döneminde yaptıklarını anlattı. Dedi ki biz yola çıktığımızda en düşük emekli maaşı 40 dolardı. Bugün 480 dolar, yani 12 kat arttı. Bunu bir başarı olarak takdim etti. Hakikaten derin bir üzüntü duydum. Yani bu rakamları telaffuz ederek, büyük bir başarı örneği gibi göstererek demek ki sokaktan hiçbir haberinizin olmadığını ifade ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bugün getirdiğiniz yasa teklifiyle en düşük emekli maaşını 20 bin lira yapmak istiyorsunuz. 20 bin lira ne biliyor musunuz? Açlık sınırının altında, 10 bin lira altında. Herhalde sokaklarda dolaşmıyorsunuz siz. Bakın müteaddit defalar söyledim. Allah aşkına samimiyetimle söylüyorum. Gelin çarşıyı pazarı beraber dolaşalım. Esnafla konuşalım, emekliyle konuşalım. Geçen hafta Bandırma pazarındaydım. Akşam 6, Özlem Hanım gelin beraber gidelim. 6'dan sonra emeklilerin çarşıda pazarda ezilmiş, çürümüş ürünleri topladığını görüyorsun. Kurbandan kurbana diyorlar. Lütfen siz de sorun aynısını. En son ne zaman et aldınız? Kurbandan kurbana. Ne olursunuz elinizi vicdanınıza koyun. Bakın bir tek örnek vereceğim. Dün rakamları verdim. Yani kur korumalı mevduatla yandaşlara peşkeş çekilen milyarlardan bahsettim. 2,5 trilyondan bahsettim. Küresel tefecilere verdiğiniz faizden bahsettim. 40'ta birini reva görüyorsunuz emekli, en düşük emekliye. Bakın sadece geçen senenin Sayıştay raporlarında var. Ziraat Bankası'nda Demirören grubunun ödememiş olduğu tam 44 milyar lira var. Bugün biz mecliste sabahtan akşama konuşacağız. Emeklilerimize 69,5 milyar lira nasıl veririz onun hesabını yapacağız. Sadece Ziraat Bankası'ndan ödenmemiş kredileri almış olsanız emekliye şu anda yapılacak olan zammın iki katını yaparsınız. Geleceğim et fiyatlarına. Bakın değerli arkadaşlar. Sayın Erdoğan'ın ekonominin sorumlusu benim ben dediği tarihten itibaren et fiyatları ne kadar artmış baktım. Tam yüzde 1400 artmış. Bir daha söylüyorum. Rakamlar elimde, hepsini kanıtlarım size. Yüzde 1400 artmış. Peki et fiyatları ne olmuş? Bakın AKP iktidara geldiğinde et fiyatları 5-6 dolardı kıymanın kilosu. Bugün 17-18 dolarlara vardı. Dolar üzerinden bile inanılmaz bir enflasyonla karşı karşıyayız. Peki ne diyor Sayın Erdoğan? Yine onun ifadesiyle söyleyeceğim. Sığır eti, tavuk eti, yumurta üretiminde Avrupa birincisiyiz. Ya bu kadar Avrupa birincisiyseniz nedir bu ithalat? Nedir bu hayat pahalılığı? Çok net. Şunu yapmış olsanız, yani yem fiyatlarını indirseniz, yemde ithalatın önünü kesseniz, süt yapmadınız bunu. Niye yapmadınız? Çünkü et çeteleriyle derin bir ortaklık içerisindesiniz. Niye bunu söylüyorum? Şimdi söyleyeceğim. Bakın Macaristan Macaristan'dan son 3 yıl içerisinde 4 milyon kilo et ithal etmişsiniz. 4 milyon kilo Macaristan'dan ithal ettiğiniz et. Peki nereden ithal ettiniz? Hangi firmalardan ithal ettiniz? Ben size söyleyeyim. Firmaların şimdi hepsini göstereceğim. Et ithal ettiğiniz firmaların başında ne geliyor biliyor musunuz? Mücahit Taylan'ın firması geliyor. Şimdi diyorlar ki Mücahit Taylan Türkiye'ye et göndermiş ama o zaman genel müdür değildi. Ya elinizi vicdanınıza koyun. Bir insan Türkiye'ye et ihraç ettiği bir firmanın sahibi olup gidip o firmaya genel müdür olur mu? İşte burada Mücahit Taylan'ın Macaristan'daki firması. Sonra Sayın Bakan dedi ki ya dedi Plan Bütçe Komisyonu'nda biz ondan et almadık, öyle bir şey yok dedi. Sayın Bakan herhalde dünyadan haberiniz yok. Bakın Mücahit Taylan'ın firmasının Türkiye'ye et ihraç ettiğinin burada belgesi. Ben bunların hepsini Macar yetkililerden aldım, çıkarttım. Sonra dedi ki bir işlem falan yapmadık, parası yok. Son 4 yılın Macaristan Maliye Bakanlığı'ndan bütün dökümlerini çıkarttım. Mücahit Taylan'ın firması tam 1 milyar liralık ciro yapmış. Bir daha söylüyorum, 1 milyar liralık ciro yapmış. Hepsinin belgeleri burada. Peki ne yaptım ben? Ne yaptım? Kalktım dedim ki Allah aşkına lütfen şu sorularıma cevap. Belgeliyorum, çıkıyorum burada meclise gösteriyorum. Sonra da diyorum ki ne olursunuz biz millet adına hesap sormak için buradayız. Millet adına soru sormak için buradayız. İşte soru önergeleri burada. Cevap yok. Cevap vermiyor. Muhatap almıyor. Milleti muhatap almıyor. Milletin mensuplarını, temsilcilerini muhatap almıyor. Bu kadar milyarlarca liralık eti buraya getireceksiniz. Bu millet et çetelerine teslim olacak.
Buyurun, buyurun tamamlayın.
Hastaneye giden yaşlıların proteinleri düşmüş et alamadıkları için bunun hesabını soracağız ve bir tek kelime cevap verme tenezzülünde bile bulunmayacaksınız. Peki ne yapmış biliyor musunuz Mücahit Taylan? Bu belgeleri açıkladım diye beyefendi yememiş içmemiş beni mahkemeye vermiş. Utanmıyor musunuz ya? Utanmıyor musunuz? Sizin içinizde zerre kadar bir vicdan, izan, ahlak yok mu ya? Şunlara cevap verin önce, cevap verin bakın. Sizin adını, millet adına soru soruyorum. Nedir bu kepazelik? Sorduğum sorulardan bir tanesi de şu. Polonya. Bakın Polonya'dan 10 küsür milyar dolarlık, 10 küsür milyar liralık et ithal etmişiz. Et ithal ettiğimiz firmanın da teker teker dökümlerini çıkarttım. Polonya Beef. Sahibi gene bir Türk. Yine AK Parti'nin gençlik kollarının MKYK üyesini götürüp bu firmaya ortak etmişsiniz. 10 küsür milyar liralık. Hepsinin belgeleri var burada. Daha ben ne yapayım Allah aşkına? Bu milletin hakkını, hukukunu korumak için bir millet...
Buyurun tabii, buyurun tamamlayın.
Sonra da utanmadan, sıkılmadan bunlara anayasaya göre cevap vermeniz gerekirken götürüp mahkemeye veriyorsunuz. İnşallah o mahkeme beni çağırır. Bu belgeleri tek tek orada ibraz ederim, ifşa ederim. Ha bugün olmadı, yarın mutlaka olacak ve bu et çeteleri, onun başındakiler tek tek inşallah hesap verecekler. Başka bir konu daha bakın, sorumlu olduğu için ona verdim. Cevap gelmemiş Özlem Hanım. Cevabı gelmemiş. Bana işaret etmeyin burada Özlem Hanım. Cevabı gelmemiş, müsaade edin.
Telefonla istemiyorum. Bakın cevabı gelmemiş Özlem Hanım. Bana telefon göstermeyin Allah aşkına. Ben telefonunuzu istemiyorum. Ben burada milletvekiliyim. Buranın milletvekiliyim. Bana cevap verecek. Sizin telefonunuza gönderdiğim mesajı istemiyorum. Lütfen. Lütfen. Bakın diyorum ki geçen sene 2025 yılında tam 900 bin kurban kestiğini söylüyor. 81 ülkede kurban kestiğini söylüyor.
Evet. 8. dakika, son dakika, buyurun.
Hissettim 5 dakika önce gelmemiş cevap. Gelmemiş. Sizin telefonunuzdaki mesaj benim umurumda değil. Milletin de umurunda değil. Ben buraya cevap istiyorum, cevap. Millet adına cevap istiyorum. 900 bin kurban kestik diyorsunuz. Kurban başına 13.500 lira topladık diyorsunuz. 900 bin kurbanı nerede, kim kesti, hangi firmalardan hangi usulle alındı? Bir hesapladım 10 milyar lira. Ve Sayıştay bütün bunları denetlemiyor. Niye denetlemiyor? Çünkü vakıf üzerinden yapıldığı için. Ben burada bütün bu manzarayı, bütün bu yaşananları aziz Türk milletine şikayet ediyorum. Bütün bunları Türk milletimize ifşa ediyorum, ibraz ediyorum. Görevini yapmayan, görevini ihmal eden, görevini suistimal eden, millet iradesini ihmal eden ve saygı duymayan bu anlayışı, bu güruhu yüce milletimize şikayet ediyorum. Allah aşkına sorduğum bütün soruların cevabını verin. Daha şurada 3 hafta önce gübre çeteleriyle ilgili, gübre yolsuzluğu ile ilgili belge açıkladım burada ya. Belge açıkladım gübre sahtekarlığı ile.